Geleceğim sana, bayramdan sonra geleceğim. Ziyaret edeceğim. Bayramdan sonra geleceğim. Buyurun konuşun. Tamam mı? Hoş geldin.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا إن الله مع الصابرين. قولوا لمن يقتل في الله أموات ولكن
Haçlı tarihinde en önemli sayfalardan bir tanesi anıldığı gün. Haçlı zihniyeti 2000 yıldır hiçbir şekilde saldırısını ve iradesini yitirmeden bu coğrafyaya, burada bulunan kutlu millete saldırıyor. Çanakkale'de biz düşmanın zırhlarıyla kahraman Mehmetçiğimizle milletimizin kurtuluşunu da, o tekrar aslan düştüğü yerden kalkar inancını da tekrar kazandık. Bu bize Kurtuluş Savaşı'nda da müthiş bir motivasyon sağladı Çanakkale. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'na önderlik etmesinin yolunu açtı. Bu millet çok büyük badireler atlattı. Daha 15 Temmuz'u çok yakın bir zamanda hissettik. Kurtuluş Savaşı hakeza öyle. Ama bu zihniyet hiç değişmedi. Bugün elhamdülillah böyle güzel sofralarda biz iftarımızı yapıyoruz ama Gazze'deki kardeşlerimizin üstüne bugün bombalar yağdırdılar. Nasıl 100 yıl önce imanlı, ihlaslı, Bir şekilde bu mücadelede bizi yok edeceklerini zannedenler yok edemediler. Gür bir başak gibi nasıl dirildiysek, göreceksiniz ki o Gazze'den de, o zulüm altındaki topraklardan da nice çınarlar büyüyecek. Onlar bizim gönül coğrafyamızın parçası. Bu zihniyet hiçbir zaman pes etmeyecek. Çünkü kovulmuş şeytanın ahdidir. Ademoğlunun önüne oturacağım, onu yoldan sapıtacağım dedi. Biz hakka tapan, hakka tapan bir millet olarak her zaman şeytanın, şeytanlaşmış insanların ve tağutun hedefinde olacağız. Ama mücadeleden hiç vazgeçmeyeceğiz. Az önce hocamız çok güzel bir Kur'an'da ayet okudu. Ne diyor? Ey inananlar! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin diyor. Allah sabredenleri sever diyor. Biraz korkuyla, biraz açlıkla, canlardan, ürünlerden ve mallardan eksilterek sizi imtihan edeceğiz. Sabredenlere müjdele. Ve Allah yolunda öldürülenlere de sakın ölü demeyin. Onlar diridirler diyor. Onlar Müslümanlardaki başlarına bir musibet geldiği zaman biz Yüce Allah'tan geldik, yine ona döndürüleceğiz derler diyor. Biz böyle bir milletiz. Ölümsüzüz. Çünkü baki olan Allah'a kuluz. Rabbim bu aziz millet uğruna, İslam uğruna, insan uğruna, aziz olan insan uğruna, Allah uğruna canını veren tüm şehitlerimizin şehadetlerini âli eylesin. Makamları cennet olsun. Ahirete giden gazilerimizin makamları âli olsun. Şehadet çok büyük mertebe. Keşke Rabbim hepimize nasip etsin. Şehadet gibi bir şey var mı? Yok. Herkese nasip olmaz. Allah inşallah bu şehitlerimizin şefaatlerini de bizlere nasip eylesin, onlara eylesin. Büyük bir emanet aldık, büyük bir sorumluluk aldık. Bu sorumluluğu inşallah eğer biz güçlü olmazsak, görüyorsunuz, bomba yağdırılan, hani nasıl 100 yıl önce dünyanın en güçlü orduları üstümüze gelmişti ya, şimdi Orta Doğu'ya girdiler. Allah onlara da nusret nasip etsin, zafer nasip etsin. İnşallah Allah onların bu zaferi bizim elimizde nasip etsin. O şeref de bize nasip olsun. Bu yüce millet bu şerefe layık bir millet. Cenab-ı Hak başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarına, ahirete intikal eden tüm şehitlerimize, gazilerimize rahmet eylesin. Hayatta olan gazilerimize uzun ömür, sıhhat versin. Sağ olun, var olun, afiyet olsun.
Senin rızan için oruç tuttu.
Şimdi de bize lütfettiğin nimetlerle iftarımızı açtık. İlahi ya Rabbi, oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Sıkıntı gösterme ya Rabbi. Her işlerinde kolay. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Ben öncelikle Ramazan duasını arz edeyim. Sayın Valimiz, protokol üyeleri ve şehit aileleri, gerçekten vatan sizlerle gururlanıyor. Gerçek gururlanıyor. Allah şehitlerimizi ilelebet başımızdan eksik etmesin. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları. Ta Bedir'den Kerbela'ya kadar bugün Çanakkale'nin ki emir verildi. Ya ölüm ya istikrar. Ölüm var, vatan verilmez. Ölüm var, toprak verilmez. Bugün Gazze'de, Yemen'de kafir eline almış ateşi Müslümanın kanını içir. İlahi Perverdigara, Bedir'de, Çanakkale'de, Sakarya'da, Kerbela'da nasıl onları kendi kanlarıyla boğdunsa, bugün de ilahi o zalimleri kendi